Evet arkadaşlar, bölüm 4, bölüm 4. 2 ve 3 boyutlu hareket. Şimdiye kadar ne gördük? Tek boyutta gördük, 2 boyutta gördük, 3 boyutta gördük. Evet, şimdi ne yapacağız? Konum vektörü, konum vektörü. Evet, daha önce konum vektörünü görmüştük. Bakın 3 boyutlu, 3 boyutta, 3 boyutta konum vektörü, 3 boyutta x ekseni, x ekseni, y ekseni, z ekseni, x ekseni, y ekseni, z ekseni, 3 boyutta konum vektörü tanımlıyoruz. R vektör eşittir xi artı yj artı zk. Mesela şöyle diyelim, R eşittir eksi 3i artı 2j 5k metre. Bakın R eksi 3i, bakın konum vektörü, konum vektörü, R vektörü, bakın R vektörü eksi 3i 2j 5k. Evet, yer değiştirme vektörü. Evet, yer değiştirme vektörünü tanımlayalım. <coughs> Daha önce tanımlamıştık. Yer değiştirme vektörü neydi? Son konum eksi ilk konum. Bakın yer değiştirme vektörü son konum eksi ilk konum. Evet, 3 boyutta ne olur? 3 boyutta bakın. Delta xi, delta yj, delta zk'dır. Delta x'te nedir? X2 eksi x1i artı y2 eksi y1j artı z2 eksi z1k'dır. Delta x nedir? Delta x, x2 eksi x1, delta y, y2 eksi y1, delta z, z2 eksi z1'dir. Evet, ortalama hız. Ortalama hızı ne demiştik? Yer değiştirme bölü zaman. Evet, ortalama hız delta R bölü delta T'dir. Ortalama hız delta x artı i, delta yj artı delta zk bölü delta T'dir. Evet, anlık hızsa, bakın anlık hız konumun zamana göre birinci hızıdır. Anlık hız, anlık hız konumun zamana göre birinci türevidir. Evet, türevidir. Evet, ortalama ve anlık ivme. Ortalama ivme, ortalama ivme, ortalama hız bölü delta T'dir. Bakın ortalama ivme, ortalama ivme V2 eksi V1 bölü delta T, delta V bölü delta T'dir. Evet, ani ivme, ani ivme hızın zamana göre türevidir. Bakın ani ivme hızın Ani ivme hızın zamana göre türevidir. Nedir? Hızın zamana türevi. AX nedir? Bakın AX dvx bölü dt, AY, AY dvy bölü dt, AZ dvz bölü dt'dir. Evet soru. Evet soru. Evet arkadaşlar soru. Bir cisim ilk hız bileşenleri V0x 20 metre bölü saniye, V0y eksi 15 metre bölü saniye. Evet arkadaşlar, derse kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir cisim ilk hız bileşeni V0x 20 metre bölü saniye ve V0y eksi 15 metre bölü saniye olacak şekildedir. T eşittir 0 anında orijinden harekete başlıyor. XY düzleminde hareket eden cismin ivme bileşenleri AX 4 metre bölü saniye kare ve AY 0'dır. Evet, A şıkkı cismin herhangi bir andaki hızını bulunuz. Sorunun B şıkkı cismin herhangi bir andaki konumunu bulunuz. Evet, sorunun A şıkkı V, V0x artı AXT ve 0x 20 çarpı A 4 çarpı T. Buradan bakın, buradan Vy, V0y, V0y artı AY çarpı T, Vy eksi 15 metre bölü saniye. V eşittir 20 artı 4Ti eksi 15J. Bakın buradan ne yaptık? Hız eşittir 20 artı 4Ti eksi 15J. Bakın hız zamana bağlı bir denklem elde ettik. Hızın zamana göre bir denklem. Hız 20 artı 4T i eksi 15J. Buradan bakın T eşittir 0, x0, y0, Y0. İlk zaman 0, x0, y0 konumların ilki 0. Burada xt eşittir x0 artı v0 xt artı 1 bölü 2 axt kare. Burada konum, bakın konum 20t artı 2t kare. Buradan yt y0 artı v0 yt artı 1 bölü 2 ayt kare. Burada eksi 15t buluyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, yeni bir konuya geçiyoruz. Yeni bir konuya geçiyoruz.